Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi bu Remstone'u boyayacaktık. Önce bir görevimize ödüllerini alalım. Şimdi Remstone'a geliyoruz. Evolve'a basıyoruz. 95 tane Evolve'lanma taşına karşılığında bu stili megamorflamak istiyor musun? Diyor ve evet. Evet, anda elektrikler, ışıklar çıktı ve puf, Megamorph Remstone. Hadi bakayım. Bir yen atalım mı? Level 5. 66 vuruyordu. 71. Aga bekle. Üçlük yapınca normal üçlük yapınca şu kadar ekmeğin yanlış. Üçlük yapınca şu kadar dolu. Şimdi bunu da bakıyoruz. Öldürdü ve ileri teke vardı. Bir dünya soruyor. Ama bir değil.
Çok güçlü ama. Arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay.